Kıyametin alametleri hem Kur'an'da hem de hadislerde bizlere bildirilmiştir. Kıyametin küçük ve büyük alametlerinde neler yaşanacak? Hepsi tek tek açıklanmıştır. Kıyametin büyük alametleri şu hadiste bildirilmiştir. On alamet meydana gelmedikçe kıyamet kopmaz. Duhanın çıkması, Deccal'in çıkması, Dabbetül Arz'ın çıkması, güneşin batıdan doğması, Hazreti İsa'nın yeryüzüne inmesi, Yecüc ve Mecüc'ün çıkması, doğuda, batıda ve Arap Yarımadası'nda meydana gelmek üzere üç yerin yere batması ve insanların mahşer yerine sürecek olan ve Aden çukurundan çıkan bir ateşin zuhuru. Evet, birçok rivayet bizlere kıyametin alametlerini bildirmektedir. Sizlere kıyametin on büyük alametini aktarıyoruz. bir. Hazreti Mehdi gelecek. Hazreti Mehdi'nin zuhur etmesi de kıyamet alametlerindendir. Onun ahir zamanda geleceğine dair birçok hadisi şerif vardır. Asr-ı Saadet'ten bu yana asırlardır Müslümanların kâffesi, ahir zamanda Ehli Beyt'e mensup bir zatın çıkıp dini İslam'ı güçlendireceğine, adaleti hakim kılacağına, Müslümanların ona tabi olup İslam beldelerinde hakimiyet kuracağına, bu zatı âliye Mehdi denileceğine inanılmıştır. Böylece bu hadisi şerifler mütevatir derecesine ulaşmıştır. Kıyamet kopana kadar Hazreti Mehdi'nin gelmesiyle birlikte Müslümanlar bir süre ferah bir yaşam süreceklerdir. Bunun yanında dünya genelinde de barış hakim olacaktır. Sonrasında kıyametin kopmasıyla Hazreti İsa yeryüzüne gelecek ve Hazreti Mehdi ile birlikte insanları toplayacaktır. Hazreti Mehdi'nin güzel bir yüzü olduğu, alnında bir iz bulunduğu belirtilmiştir. Altınlarla gelerek bir ordu kuracaktır. Ordusuyla kötülüklerle savaşıp adaleti ve huzuru getirecektir. Hazreti Mehdi gelmeden önce dünyada büyük bir kaos ortamı olacaktır. Hazreti Mehdi geldikten sonra ise dünyada yedi yıl hüküm sürecektir. Açık bir alnı ve ince burunlu olmasıyla bilinmektedir. iki. Deccal gelecek.
Deccal'in iki gözünün arasına kafir, kefere diye yazılmıştır. Deccal, aldatıcı ve inkarcı, dehşetli fitne dolaplarını döndüren bir kimsedir. Fitnesinin en dehşetli tarafı, dinsizliğe dayalı bir sistem kurup, insanları imansız yaparak hem dünya hem de ebedi hayatlarını mahvetmeye çalışmasıdır. O, ateizme, ahlaksızlığa, yalana dayanan saltanatını tek başına değil, kendisine gönül veren komitesiyle temsil ettiği kafirane ve münafıkane sistemiyle birlikte yürütecektir. Deccal'in ahir zamanda ortaya çıkacağı, Allahü Teala'nın kendisine verdiği bir takım imkan ve kabiliyetlerle harikulade hünerler sergileyeceği ve böylece bazı insanları saptıracak bir yalancı ve sahtekar olduğunu hadis-i şeriflerden öğrenmekteyiz. Deccal, kıvırcık saçlı, patlak gözlü, cahiliye devrinde ölen Abdülüzza bin Katan'a benzeyen bir gençtir. Sizden onu gören Kehf suresinin baş ve son tarafından onar ayet okusun. O, Şam'la Irak arasındaki bir yerden çıkacak. Sağa sola her yana kötülüğünü yayacaktır. Sahabeler Peygamber Efendimiz'e şöyle sormuşlardı. Ya Resulallah, Deccal'in yeryüzünde kalma süresi ne kadardır? Peygamber Efendimiz kırk gündür. Bir günü bir yıl kadar, bir başka günü bir ay kadar, bir diğer günü de bir hafta kadardır. Geri kalan günleri ise sizin bildiğiniz günler gibidir. Resulullah Efendimiz, Büyük Deccal'den önce ümmetinden otuz kadar yalancı Deccal çıkacağını, bunların kendilerini peygamber olarak tanıtıp ben Allah'ın elçisiyim diyeceklerini haber vermiştir. Gerçekten de tarih boyunca anlatılan cinsten yalancılar ortaya çıkmıştır. Allahü Teala onların hepsini kahreylemiştir. Büyük Deccal de şüphesiz aynı akibete uğrayacak, rezil ve zelil olacaktır. Muhtemelen Deccal insanları sağlam bir imtihandan geçirmesi, gerçek müminle gerçek olmayanı birbirinden ayırması için kendisine büyük imkanlar verilmiş büyük bir fitnecidir. Müminler Deccal'i yalanlamalı, yanındaki ateş gibi, cehennem gibi görünen şeyden korkmalıdır. Deccal'e inanan ve ona değer verenler arasında Yahudiler en önde yer alacaklardır. Deccal, yeryüzünün her yerini dolaştığı gibi İsfahan'a da gidecektir. İsfahan Yahudilerinden Taylasanlı yetmiş bin kişi ona arka çıkacaktır. üç. Hazreti İsa gökten inecek.
Kur'an-ı Kerim'de mealen Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Hazreti İsa göğe kaldırılmıştır. Elbette o, Hazreti İsa'nın kıyamete yakın gökten inmesi, kıyametin yaklaştığını gösteren bilgidir. Sakın bunda şüphe etmeyiniz. Deccal'in fitnesiyle Müslümanların iyice bunaldığı bir sırada yeryüzüne inecektir ve icraatlarını gerçekleştirecektir. Allahü Teala şüphesiz ki o, kıyametin kopacağını gösteren bir bilgidir. İsa aleyhisselamın yeryüzüne inmesi de kıyametin en büyük ve en bariz alametlerinden biridir. Allahü Teala kıyametin kopmasından az önce onu gökten indirecektir. Onun belirmesiyle kıyametin kopmasının yakın olduğu anlaşılır. Ehli kitaptan her biri ölümünden önce İsa'ya muhakkak iman edecektir. Kıyamet gününde de o onlara şahit olacaktır. Yeryüzüne indiği zaman onun vefatından önce bütün ehli kitap iman edeceklerdir. O zaman bütün insanlar İslamiyet'e nail olacaklar, bir ümmet halinde bulunacaklardır. Onlar öyle iştiyakla iman edeceklerdir ki içlerinden ah ne olaydı ben de onu görseydim diyenler çıkacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin son peygamber olması, ondan sonra bir peygamber gelmemesi hakikatiyle İsa aleyhisselamın nüzulü arasında bir tenakuz yoktur. Zira İsa aleyhisselam Cenab-ı Hakk'ın yeni emirlerini tebliğ etmek üzere gelen bir peygamber olarak değil, Resul-i Ekrem Efendimizin getirdiği dini yaşayan ve tatbik eden adil bir hakem sıfatıyla yeryüzüne inecektir. Hazreti İsa'nın asıl hedefi Deccal ve onun taraftarlarıdır. Deccal'in Yahudi asıllı olması sebebiyle onu en çok Yahudiler destekleyecek, bu sebeple de Hazreti İsa'nın hışmına uğrayacak ve yeryüzünden silinip gideceklerdir. Bu da göstermektedir ki Yahudi-Müslüman mücadelesi o zamana kadar devam edip gidecektir. dört. Dabbetül Arz çıkacak. Ahir zamanda Allahü Teala'nın emirlerinin terk edildiği, insanların gerçek dini değiştirdikleri sırada çıkacak olan bir hayvandır. Takip edenin yetişemeyeceği, kaçanın kurtulamayacağı bir süratte olacaktır. Ayeti kerimede Rabbimiz, kıyametin kopacağına dair o sözün tahakkuk zamanı yaklaşınca onlara yerden bir dabbe çıkarırız da insanların ayetlerimize yakinen iman etmemiş olduklarını söyler.
Allahü Teala bu dabbeyi kıyametin kopması gibi büyük bir hadisenin başlangıcı olarak insanların Kur'an-ı Kerim'e kesin olarak inanmayışları sebebiyle ortaya çıkaracaktır. Resulullah Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurmaktadır. Dabbetül Arz beraberinde Musa Aleyhisselam'ın asası, Süleyman Aleyhisselam'ın mührü bulunduğu halde çıkar. Mühürle müminin yüzünü parlatır. Asayla kafirin burnunu kırar. Öyle ki insanlar sofra üzerinde bir araya gelirler de mümin kafirden ayırt edilip tanınır. Böylece müminle kafir tanınmış olur. Böyle bir gün yaklaştığı zaman tevbeler kabul edilmeyecek. İçinde bulundukları duruma göre insanların hükümleri verilecek. Emri bil maruf ve nehy anil münkerin terk edildiği bir zamanda ortaya çıkacağı ve İslam'dan başka bütün dinlerin batıl olduğunu ilan edeceği nakledilmektedir. Dabbe, inkarcılara kıyametin yaklaştığını haber verecektir. Allahü Teala bu canlıyı konuşturarak kafirleri rezil rüsva edecektir. Çünkü onlar en fesih lisanla konuşan ve insanlığın en şereflisi olan Peygamber Efendimizin getirdiği en beli kelamı, yani Kur'an-ı Kerim'i kabul etmekten yüz çevirmiş bedbahtlardır. Cenab-ı Hak da onlara farklı bir canlının lisanından onların anlayacağı üslupla hakikatleri bildirecektir. Kafirlerin bundan sonra iman etmeleri artık onlara fayda vermeyecektir. beş. Yecüc ve Mecüc çıkacak. Deccal'den sonra belki de en büyük fitne, Yecüc ve Mecüc fitnesidir. Kur'an-ı Kerim'de iki yerde Yecüc ve Mecüc kavminden söz edilmektedir. Aslı ve nesebi belirsiz iki kabile önlerine çekilmiş olan barajı aşıp yeryüzüne yayılacaklar. Bir müddet etrafı ifsad etmeye çalışacaklar. Daha sonra İsa aleyhisselamın duasıyla mahvolacaklar. Yecüc ve Mecüc setleri yıkılıp önleri açıldığı zaman her dere ve tepeden boşanırlar. Ve gerçek vaat, ölüm, kıyamet yaklaştığında inkar edenlerin gözleri açılıp dona kalır. Eyvah bize! Bundan önce gaflet içindeydik, hem de zalimdik derler. Rabbimiz böyle buyurmaktadır. Bu iki kabile yeryüzüne dağılacak ve bir süre yeryüzünde bozgunculuk yapacaklar. Resulullah Efendimiz, Müslümanlar Yecüc ve Mecüc'ün silah olarak kullandıkları yaylarından, oklarından ve kalkanlarından yedi yıl ateş yakacaklardır.
Onlar bir gecede yok olacaklar. Kalan silahlara işaret ediliyor. Buradan anlaşılıyor ki artık silahlar patlamayacak, eski duruma gelecek. Zira üçüncü Dünya Harbi'nde bu nükleer silahlar patlayıcı maddeleri yok ettiği zaman silah var ama patlamayacak. O zaman eski duruma dönecek. Onu tarif ediyor. Silahlar Allahu alem yine kılıç ve at olacak. Ebu Said Hudri radıyallahu anh, Peygamber Efendimizin şöyle aktardığını naklediyor. Yecüc ve Mecüc'ten sonra Kabe'de hac ve umre yapılacaktır. altı. Duman çıkacak, duhan. Büyük bir duman demektir. Kıyamet gününden evvel hakikati zuhur edecek. Bütün yeryüzünü kaplayacak. Bu hal kırk gün sürecektir. Yeryüzü adeta bacasız bir fırın, içinde ateş yanmış bir oda gibi ısınacaktır. Müminler bu dumandan hafif nezleyle tutulmuş gibi çok az etkileneceklerdir. Kafir ve münafıklarsa şiddetle sarsılacaklar, sarhoş gibi olacaklardır. Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Şimdi sen göğün açık bir duman çıkaracağı günü gözetle. Duman insanları bürüyecektir. Bu elem verici bir azaptır. İşte o zaman insanlar, Rabbimiz bizden azabı kaldır. Doğrusu biz artık inanıyoruz derler. Nerede onlarda öğüt almak? Oysa kendilerine gerçeği açıklayan bir elçi gelmişti. yedi. Güneş batıdan doğacak. Kıyametin büyük alametlerinden birisi de Allahü Teala'nın izni ve emriyle bir defaya mahsus olmak üzere güneşin bir cuma günü battığı yerden doğmasıdır. Efendimiz bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmuşlardır. Kıyamet alametlerinden ilk meydana gelecek olanı güneşin battığı yerden doğması ve dabbenin kuşluk vaktinde insanlara yerden çıkmasıdır. Bu iki alametin arasında uzun bir zaman olmayacaktır. Allahü Teala ayeti kerimesinde güneşin batıdan doğduğunu gördüğünde yeryüzü halkının tevbelerinin kabul edilmeyeceğine hükmederek şöyle buyurur. Rabbinin bazı ayetleri, mucizeleri geldiği gün, kişi daha önce inanmamışsa veya imanında bir hayır kazanmamışsa imanı ona hiçbir fayda sağlamaz.
Öyle mucizeler ki inanmayanların pişmanlık ve tevbeleri hiçbir fayda vermediği gibi kurtulmak için dünya dolusu altın verseler kabul edilmeyecektir. Önceden iman etmeyen bir kafirin güneş batıdan doğduktan sonra iman etmesinin fayda vermemesi, can boğaza geldiği zaman edilen imanın hükmü gibidir. Demek ki her şeyin kıymeti zamanında yapılmasına bağlı. Madem ki kıyamet bir gün muhakkak kopacak ve herkes dünyada yapıp ettiklerinden dolayı ahirette mutlaka hesaba çekilecek, o halde yapmamız gereken şey bellidir. O da hayat devam ederken günahlardan uzaklaşıp samimiyetle tövbe etmek, imana sımsıkı sarılmak ve salih amellerle, hayır hasenatla imanımızı tahkim ederek onu adeta yıkılmaz bir kale gibi sağlam hale getirmektir. sekiz. Hicaz tarafından büyük bir ateşin çıkması. Medine Yahudilerinin en büyük bilgini olup sonra İslam'la müşerref olan Abdullah bin Selam radıyallahu anh, kıyamet alametlerinin birincisi nedir diye sorulduğu zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, kıyametin ilk alameti bir ateşin çıkıp insanları batıya sürmesi buyurmuştur. Ebu Hureyre bir hadiste şöyle nakletmektedir. Hicaz toprağından Busra'daki develerin boyunlarını aydınlatacak bir ateş çıkmadıkça kıyamet kopmaz. dokuz. Yer batması görülecek. Peygamber Efendimizin şöyle buyurduğu nakledilmektedir. Kıyametten önce birisi doğuda, birisi batıda ve birisi de Arap Yarımadası'nda olmak üzere üç çöküntü meydana gelecektir. Efendimizin kıyametin büyük alametler arasında zikrettiği yer batmalarının bunlardan çok daha büyük ve dehşet verici olacağı ifade edilmektedir. Yere batmak, yerin herhangi bir yerinden yarılması ve insanların o yarıktan yerin dibine, toprağın altına batması anlamına gelir. Bu tür yere batmaların küçük bir örneği bazı depremlerde de görülmektedir. Keza tarih içinde meşhur Karun'un mal mülküyle yere battığı, batırıldığı bilgisini Kur'an'dan öğrenmekteyiz. on. Kabe yıkılacak.
Bir hadis-i şerifte Peygamberimizin şöyle buyurduğu rivayet edilmektedir. Kabe'yi kısa, cılız bacaklı bir Habeşli yıkar. Bu yıkım kıyametin yaklaştığı bir zamanda gerçekleşir. Bu sebeple bu tahrip, Kur'an'da belirtilen Mekke'nin emin belde olma özelliğine aykırı değildir. Çünkü bu vasıf kıyamete yakın bir zamana kadar devam eder demektir. Bu yıkım, yeryüzünde Allah Allah diyen kimse kalmadığı bir zamanda meydana gelecek ve ondan sonra bir daha tamir edilmeyecek ve ziyaret edilmeyecektir. Kıyametin kopması sürecinde zaten hiçbir şey kararında kalmaz. Rivayetlerden birisi bu yöndedir. Evet, Kur'an'da yer alan kıyamet alametlerine dair ayetler. Sadece Yecüc ve Mecüc'ün gelişinden, Dabbetül Arz'ın çıkışından, göğün insanları saracak bir duman, duhan yayacağından ve ayın yarılacağından bahsedilmektedir. Enbiya suresindeki kıyamet alameti. Enbiya doksan beş. Helak ettiğimiz bir belde için artık dönüş imkansızdır. Onlar geri dönemeyeceklerdir. Enbiya doksan altı. Nihayet Yecüc ve Mecüc setleri açıldığı ve onlar her tepeden akın ettiği zaman. Enbiya doksan yedi. Şaşmaz sözün gerçekleşmesi yaklaşmıştır. Bir de bakarsın ki inkarcıların gözleri yerinden fırlamış. Gerçekten biz bu konuda gaflet içindeymişiz. Daha da ötesi büsbütün zulme batmışız diye yakınmaktadırlar. Neml suresindeki kıyamet alameti. Neml seksen bir. Sen çağrını ancak ayetlerimize inanıp teslim olanlara duyurabilirsin. Neml seksen iki. Söylenen kıyamet başlarına geldiği zaman onlara yerden bir yaratık çıkarırız da insanların ayetlerimize kesin bir şekilde iman etmedikleri konusunda onlarla konuşur. Neml seksen üç. O gün her ümmet içinden ayetlerimizi yalan sayan grupları bir araya getiririz. Onlar düzenli bir şekilde hesap yerine sevk edilirler. Duhan suresindeki kıyamet alameti. Duhan dokuz. Gerçek buyken onlar kararsızlık içinde oyalanıp duruyorlar. Duhan on bir on iki. Göğün bütün insanları kuşatan belirgin bir dumana bürüneceği günü bekle. Bu acı veren bir azaptır. Rabbimiz üzerimizden azabı kaldır. Bizler artık inanmaktayız diyecekler.
Kamer suresindeki kıyamet alameti. Kamer suresi bir. Vakit yaklaştı ve ay yarıldı. Kamer iki. Onlar bir mucize görseler hemen yüz çevirip bu öteden beri bilinen bir sihir derler. Kamer üç. Hep yalan saydılar ve kişisel arzularına uydular. Oysa her iş yerli yerindedir. İnsanın ölümü zaten gerçek bir kıyamettir. Önemli olan hayattayken ahirete hazırlık yapabilmek. İnanan ve dinini hakiki manada yaşayan hiçbir Müslüman ne kıyametin küçük alametlerinden ne de büyük alametlerinden korkmayacak. Anlattıklarımızda gördüğünüz gibi kıyametin kopması, isyanların, günahların yaygınlaşması sonrasında meydana gelecek. O yüzden nasıl yaşarsak öyle ölürüz düsturunu aklımızdan çıkarmayalım. Allah hepimize hakiki bir iman nasip etsin. Amin.